Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir promosyon kodu videosunda beraberim. Bakalım bu promosyon kodunun içeriği nedir? Bize neler gelecek? Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar, promosyon kodunu göstermeden önce kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Yani şu anda bekliyorum abone olmanızı. Yoksa göstermeyeceğim promosyon kodunu. Şaka lan şaka. Göstereceğim. Mailinize geliyor kod. Öncelikle onu söyleyeyim. Gmail'inize bakmayı unutmayın. Muhtemelen sınırlı süre için geçerli olabilir. Henüz bir fikrim yok. Ben de daha yeni geldim ve hemen bu videoyu çekmek istedim. Burada oyna seçeneğine tıkladığımız zaman sanırım bizi promosyon kodu sayfasına atıyor. Buradan da kodu kullan dediğimiz zaman başarıyla etkinleştirildi. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım neler gelmiş. Paketin içeriği neymiş? Şaka yapıyorsunuz değil mi? Sadece 93 bu mu yani? Bir dakika, bir daha bir girip çıkmak istiyorum. Çünkü bu olamaz yani. Böyle bir şey. Şaka mısınız siz ya? Gerçekten 93'lük paket mi veriyorsunuz? Abi birinci yılın hediyesi 93'lük paket de Tots Draft mı yani? Bu mu? Yani gerçekten çok yazık. Çok yazık. Evet, ben böyle bir yönetim görmedim. Yani oyunu bir yıldır oynayanlara hakaret bu ya. Gerçekten hakaret. Ya tamam, kimse bize zorla oynatmıyor bu oyunu ama yani bir yıl sonunda da şunu vermezsin be. Bir yıl sonunda da bunu vermezsin yani. İnsaf yani. İnsaf. Gerçekten. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim. Şunu açalım ve videomuzu bitirelim.
Yani buradan ne çıksın ki? UCL Fransız stoper Bayern Münih. Upamecano mu? Nianzou. Al sana promosyon kodu. Evet arkadaşlar, bana çıka çıka UCL Nianzou çıktı 93'lük paketten. Daha fazla bir şey beklemiyordum zaten promosyon kodunu görünce. Size neler çıktı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.